Bugünkü yolculuğumuz Özgürlük Parkı. Şu tren istasyonunun karşı tarafı Özgürlük Parkı, Göztepe. Ben tren istasyonunun karşı tarafındayım. Trafik yazılar var burada bir sürü. Duvarlarda, her yerde. Bir üç dört dakikaya sonra bir tren geçer, gösteririm arkadaşlar size. Şu taşları gördüğünüz tren istasyonunun oradaki Özgürlük Parkı. Çok büyük bir park. Çoğunlukla spor yapmaya geliyorlar oraya. Köpeklerini gezdirmeye geliyorlar. Şimdi arkadaşlar bu evinde böyle köpek besleyen bunlara tabii ki bakacak. Günlük tuvaletini karşılatacaklar. Yani günde iki kere tuvalete çıkarıyorlar. Burada bir kedimiz var. Psst, psst. Bak bakayım kedicik. Kedicik, kedi bize küsmüş. Kedi. Evet, burada güzel bir kedimiz var. Herhalde araba sıcak diye, uzun bir yoldan gelmiş sıcak diye. O yüzden burada yatıyor kedi. Isınmaya çalışıyor. Bu kedi herhalde evcil kedi. Şöyle şimdi parkın içine gireceğiz. Burada karavanlar var. Karavanları buraya park ediyorlar. Parkın içine girdik arkadaşlar. Burada köpekleri içeri salı veriyorlar. Tasmasını çıkarıp burada kendi kendine dolaşıyor. Kedi, köpek. Kapısı var zaten. Buradan dışarı çıkamıyorlar. Onlar için ayrı bir yer yapmışlar. Bu ikinci park. Şöyle şurada yazanı göstereyim. Pa- Pati, Pati Park işte burası. Kedilerimizin, köpeklerimizin parkı arkadaşlar. Tabi yazın burası daha iyi oluyor. Hoşça kalın.